Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizler için geldik. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'i görüyorsunuz. Hande Erçel sette fanlarıyla buluşmuş ve karavan önünde çok güzel bir fotosunu paylaşmış oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Birbirinden gelen güzel görüntüler herkesi hayran bırakıyor. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin göz kamaştırıcı görüntüleri yine ekranlarda. Herkesin sabırsızlıkla beklediği o muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen çok güzel görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.